Sevgili dinleyenler, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Neza Tarhan telefon hattımızda. Merhaba Sayın Tarhan, hoş geldiniz programımıza. Ee, teşekkür ederim, iyi yayınlar diliyorum e, Sıla Hanım, iyi çalışmalar size. Çok teşekkür i̇yi ederiz. Ramazanlar bu arada. Evet hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Size Ramazan ayı içindeyiz. Ee, önemli bir ay. Bize ne kazandırıyor Ramazan ayı? Tabii, e, Ramazan ayının özelliği tabii Ramazan ayı e, yani, e, psikolojik açıdan, sosyolojik açıdan ve aynı zamanda e, mali bir ibadet olması açısından e, e, çok e, e, psikososyal değeri ve aynı zamanda e, insanın ruh sağlığına etkisi etkisi olan psikolojik sağlamlığa etkisi olan bir e, ibadet türü. Ee, bu, özellikle yani bütün e, dinlerde hemen hemen e, bir e, Ramazan ayı gibi de olmasa e, senenin bazı dinlerin e, günlerinde e, hemen hemen bütün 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 dinlerde ortak bir e, Ramazan bir oruç ritüeli ve oruç pratiği çok sık, sık vurgulanmıştır e, bunun bunun da son şeklinde e, Ramazan ayı şeklinde bir Sosyal bir ibadet, mali bir ibadet olarak da aynı zamanda bireysel bir ibadet olarak da e, bunu e, İslam dinindeki öğreti e, e, çok güzel tanımlanmıştır burada. Evet, e, evet burada tabii bizim e, bu nedenle yani Ramazan'ın insanın ruh sağlığına nasıl etkisi var, olumlu mu etkisi, olumsuzlu etkisi, hı hı. hep şöyle bir ben bu konuda bir vurgu vardır. Ramazan oruç demek açlık gibi algılıyor. bir şey olduğu zaman ben sinirliyim orucum sinirliyim yaklaşmayın bana tarzında bir yaklaşım var bu çok ciddi, hatalı bir algı evet. Yani onu böyle Ramazan konusu oruçlu, oruç ve açlık demek oruç bunu konuşurken bunu bu hatalı algıyı düzeltmek e, istediğimiz başlangıçta izin verirseniz. Nasıl evet. algılamalıyız? Tabii, tabii şimdi Ramazan'da bir boşluk, açlık oluyor. Fakat evet, Bu açlık diğer açlıklardan farklı. Kan şekeri düşüyor, doğru. İnsan geriliyor, doğru. Fakat evet, bunu bir insan inanarak yaparsa bunu bir e, insanın kendi e, manevi kazanımı olarak, manevi bir ticaret olarak ve ruh sağlığına olumlu etkisi olan bir durum olarak inanarak yaparsa insan son yıllarda yapılan nörobilim çalışmaları insan beyninin kendi kendini programlayabilme özelliği var. Hmm. Diğer canlılarda bu kendi kendini programlayabilme özelliği yok. Mesela sabah dörtte kesin kalkacağım diye inanırsa bir insan saat kurmadan kalkar. Ama kalksan dolu kalkmasan dolu derse kaçırır uçağı mesela iptal Aynı şekilde insan e, namazı niyet ettiği zaman ben akşam e, olacak kadar e, iftara kadar hiçbir şey yemeyeceğim diye kendi kendine söz verdiği zaman beyin buna uygun program yapıyor hemen. Yani. O programla ilk yani birkaç gün hariç çoğu kimse de ilk birkaç günde hatta kesin inanarak bunu bir ibadet olduğunu, bunun kutsal bir karşılığı olduğunu, manevi karşı olduğu inanarak orucu tutarsa beyin böyle durumlarda kan şekeri düşse bile ve be, be, beyindeki o açlık hormonu salgılanmıyor. Hmm. Salgılanıyor ve açlık hormonu salgılanmadığı için beyinde kişi o e, açlık ve sinirli krizi ortaya çıkmıyor kan şekeri düştüğü halde. Bununla ilgili. Evet. Mide salgısı mide çünkü şeyi kimyasal dedi ki o kadınlar durumu olmuyor kişide. Ve, çünkü inanarak yapıyor kişi bunu. Yani diyetlerde de böyle zaten kişilere diye bir diyete inanırsa bu diyet uyguluyor bir kere. uygulayamıyor aynı hı -hı, şekilde. Hı. Yani açlık de bunun için beyinden beyinden başlar derler diyet beslenme uzmanları diyet diyenler. Evet. Burada da kişinin bunu bir ibadet olduğunu inanarak tuttuğu zaman hiç su içmeden yemek yemeden Saatlerce tutabiliyor. Zaten Nobel ödülü alan bir çalışma var Japon'dan biliyorsunuz. Hı hı. Bu aralıklı oruç tutturarak diyet yapmanın aslında bir e, bağırsak hücrelerini ve kemik iliğini alarma geçirdiği, o alarma açlıkla karşılaştığı zaman e, bir kendini e, kan şekerindeki açlıktasın e, e, diyerek kendi kendini tamir etmeye başladığını. Yani özür savunmaya geçerek kendini yenilemeye başladı. Sesliyor, otopaji yapıyor. Yani kök köprükleri DNA'daki hasarı tamir etmeye başlıyor. Şey, evet, vücut. Evet, evet. Kök hücre üretiyor. Midede, beyinde ve midede kök hücre üretiyor. Kök hücreler yeni hücreler ve bu kök hücreler beyine göçen hücreler. Göçüyorlar. Beyindeki göçtükleri yerlerde yeni netrokler oluşturuyorlar. Bağlantılar e, oluşturuyorlar. Bu nöbel alan e, çalışma bu da e, açlık dizisinin e, onun üzerine şimdi aralıklı böyle e, e, oruç anlamında uzun süre aç tutan e, diyetlere veriliyor. Ta ki hı hı. E, kişi e, diyetteki e, sonuç daha iyi alınsın diye. Aslında oruç e, insanın psikolojik, biyolojik doğasına faydası olduğuyla ilgili bir kanıt. Hı hı. E, olarak gözüküyor. ve böyle kişiler inanarak yapan kişiler sinirli olmuyorlar inanmadan evet. yapan hani hatır için ya da bu işi bir külfet gibi böyle inanmayan kişiler onlar sinirli oluyor trafikte vesairede Onun için kendilerini sorgulasınlar böyle durumlarda yani oruç ibadetini çünkü bu sosyal ibadet ve yani sosyal bir de baskı var bu konuda hı hı. bu ibadetlerde yani o, o kişiler e, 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 bunu tutuyorlar ama ...inanmadan tuttuklar için e, onların e, sinirli olması beklenir. Evet. Çünkü kendilerini sorgulasınlar diye vurgulamak istedim. Hı hı, Ve yapılan çok çalışmalar uruç tutan kişilerle Ramazan boyunca oruç tutan kişi gruplar arasında yapılan çalışmalar var. E, öz denetim becerileri gelişiyor de. Hı. hı. E, o Ramazan orucu tutanlarda öz denetim becerisi dedi. De Kendini kontrol etmeli. dürtü kontrolü. Hı hı. E, yani acelecik sabırsızlığın imtihan nevi, acelecik sabırsızlığın dayanıklık eğitimi demektir. O anda ihtiyacı olan şeyi ertelemek, açlık duygusuyla baş edebilmek. Bu erteleme becerisi. Hı hı hı. Yani bizim hatta şu anda terapilerde bununla ilgili modüller yazıldı. Terapilerde bir insanlara özellikle gençlere... E doyum erteleme becerisi çalışıyorsa ve bağımlılık hastalarda madde kullananlara doyum erteleme becerisi çalışılıyor. Eğer doyum erteleme becerisi Duyum erteleme, isteklerini, hazlarını erteleme becerisi kazanırsa, beynine bunu öğretirse o kişi hazla yöneldiği zaman o hazla ilgili ne erteleyebiliyor. Ve i̇lginç bir yeni bir haber öğrendim bu, e, bu arada. Geçtiğimiz ay, bir ay önce Davos yapıldı biliyorsunuz. Evet. Davos'ta konuşulan konu psikolojik sağlamlık. En çok konuşulan konu. Hı hı. Ve küresel güven kazanımı nasıl yapılır? İnsanların güven kaybı var. Hı. Yani bu psikolojik sağlamlığın konuşulması, Davos'ta konuşulması... Dünya ekonomik formu Davos. Evet. Ekonomiyle dayanıklık psikolojik sağlamlığın ne ilgisi var diyeceksiniz. Ama bakıyorsunuz insanlar para yönetimi, bütçe yönetimi yapamıyor bu kişiler. Hmm. Yani dünyada çok ciddi tüketim çılgınlığına doğru götürdü ve bağımlılığın hızla artmasına sebep oldu bu. İnsanlarda hmm. öz denetim, iç kontrol duygusunun olmaması, insanlar dış kontrola başkalarının kontrol etmesi durumunu ortaya çıkarıyor. Her insanın yanına birer, polis veremeyeceğimize göre Tabii. böyle durumlarda insanlar Yurtu kontrol eden, trafik kazaları artıyor, suçlar artıyor, boşanmalar artıyor, Hı -hı. intiharlar artıyor. Hı -hı. E, bu istatistik olarak küresel olarak arttığı için e, burada sosyal medyanın da çok e, önemli bir etkisi var tabi. Ya yani bunu artık davuz küresel bir sorun olarak ele alıp, ekonomik bir sorun olarak ele alıp konuşmaya başladı. Bunları bunu bu demek değil ki bu konuda açık daha çok duyacağız ve güven konusunu yani insanlar arasındaki güven ilişkilerinde bu var. insanın küresel bir yalnızlaşma ya evet. gidiş var. Bunu sebebinin de güven krizi yaşandığı insan ilişkilerinde. İşte yani bunun bu yüzden bunun farkında olup bunun için önlemler almak gerekiyor, değil mi Sayın Tarhan? Tabii. Yani işte bunların önce farkına varmak gerekiyor. Hı hı. Farkına varmak için de farkladıktan sonra da bunun nasıl düzenleriz bireysel olarak ne yani mesela önce kendimize nasıl dayanıklı öğreteceğiz? yani sabır ve tahammülün eğitimi demektir bu evet. duyum dayanıklık eğitimi işte Ramazan orucu aslında biz hem ibadet ediyoruz hem bizi kendi kendimize eğitiyoruz bireysel olarak hmm. duyguları erteleme becerisini kazanıyoruz duygularımızı yönetme becerisi kazanıyoruz Tabii. canımızın istediğini hemen yapmama becerisi kazanıyoruz duyum erteleme becerisi çünkü insanın aklına bütün canlılar da öyle mesela bir diğer canlılar düşün ya, e, e, hormonlar canlandığı zaman yani hiç ya, yolun ortasında e, davranışını yapar. Hı hı, Ama insan hı hı. böyle değil. Erteğime becerisi gerekiyor. İnsan sosyal bir varlık Tabii. ve in, insan e, böyle durumlarda yani de, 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 dur, düşün do, doğru zamanda, doğru yerde yap tarzındaki becerilerini geliştirmesi gerekiyor. Bunu, bunu yapmadığı zaman bir insan ya yani canlı ilken, seviyesinde kalıyor. Yemek, içmek, öremek, barınmak seviyesinde kalıyor. Ve Ramazan yani, ayı bize bunu evet. e, sağlıyor. Bir de kendini yenileme imkanı sunuyor aslında değil mi? Bireylere de, ailelere de ne diyorsunuz bu konuda? Tabii çok doğru. Mesela hücrelerimizde kendini yenileme imkanı sunduğu gibi aynı zamanda kişiliğimizde de, kişisel gelişimizde de kendimizi yenileme imkanı sunuyor. Bunun için hatta böyle kişilerdeki girişimcilik eğitiminde, bu kişinin yenilikçiliği girişimcilik eğitiminde bir insana 115 kuralı uygulanıyor. Hı hı. 115 kuralında bir kimse yaptığı işin 10 saat çalışıyorsa bir buçuk saatini yaptığı iş hakkında düşünsün, düşündüğü hakkında düşünsün, hı hı. yaptığı işin nedenin nedenleri hakkında düşünsün. Onu, onunla ilgili. Bunu yaptığı zaman dur, düşün, yeniden değerlendir. Evet. Yaptığı zaman insan hayatının bir döneminde böyle durumlarda alışkanlık körlüğü var. Yani bir nevi işletme körlüğü iş yerlerinde vardır. İşletmeciler bilir onu. Aynı işi yapa yapa insan hataları normal yapıyor zanneder devam etmeye. E, ve bu e, işletme körlüğünü önlemek için de dur, düşün, yeniden değerlendir metodu uygulanır. Mesela bir iş yerine gittiği zaman oradaki bir CEO, CEO, CEO genellikle ya yani da oradaki yönetici atandığı zaman bir iş yerine oradaki bütün çalışanlara der ki lütfen buraya ben yine atandım. Hı hı. Siz de yine atanmış gibi iş yerinize bakın. Yaptığınız işin doğru mu değil mi? Bir eksik var mı? Yanlış mı? Eğer yani işte duvardaki tab tab tablolara kadar yani Etrafındaki şeyde dur düşün var. bazı alışkanlıklar insanı yapa yapa yanlış alışkanlıklara devam ettiriyoruz. O zaman ve enerji kaybına sebep oluyor. Evet. Bu, bu da genellikle 21. yüzyıl becerisi demiyor. Yenilikçilik ve girişimcilik gelişimcilik. Hı hı. Yani bu becerinin geliştirilmesine e, katkısı sağlıyor bu tarzeki. Yani hı hı. insanın kişisel gelişimine çünkü çok hızlı e, değişen bir çağda yaşıyoruz. Evet. Ve şeyi hızlı değiştiği için birçok şey farkında olmadan birçok yanlışlar doğru zannedebiliyoruz. Hı hı, yani hı. Onu fark edebilmek de bir, şey, bir farkındalık oluşturabilmek de yani kendimize biz e, bir, bir kuş bakışı bakabilmek, kendi hı hı. davranışlarımızı sorgulayabilmek, yani kendimize bir ayna lazım bizim. Evet. Ramazan dönemi bizim duygularımızı eğitip olumsuz duygularımızı fark edip düzeltebilme. yani kend, kendimizi iyi yönde geliştirebilme açısından insanda kendi iç yolculuğuna, iç keşif yolculuğuna götüren bir ay yani eden evet. bu kendini evet. tanımak, kendini geliştirmek, dünyayı değiştirmeyi kendinden başlamak evet. gibi yani insanı eee yani, kendi duygularını sorgulayabilmek. Mesela Tolstoy'un çok güzel bir, bir münzevi hikayesi vardır. Hı. <laughs> bir münzeviyle karşılaşıyor Tolstoy gidiyor ve bir, bir yani mağaraya çekilmiş tek başına yaşayan ya sen sıkılıyor musun burada diyor mağazada. Hayır diyor ben niye sıkılayım ki diyor. Bir tane aslan var. O da benim nefsim diyor. Devamlı beni hep, her şeye saldırmamı istiyor diyor. Evet. Bir tane de eşeğim var diyor. O da çok inatçı diyor. Bana hayır diyor. diyor. Onları terbiye etmem lazım diyor. Müthiş. Onun için çok meşgulüm diyor. Bu nedir Hı -hı. aslında? Şimdi o kendine dönme ve Hı -hı. kendini yeniden inşa etmeyle ilgili bir eğitim. Çok evet. güzel bir hikayeleştirilmiş bir hikaye. Yani Ramazanı bunun, işte bunun, Ramazan bunun için böyle bir duyguları eğitmek gerekiyor. Bir fırsat olarak görebiliriz. Peki dina nasıl yaşanmalı hocam? Nelerden uzak durmak lazım? Nelere yaklaşmak lazım? Tabi buradaki genellikle yani şeye yani en önemli şey eline, beline, diline hakim olmak kuralı. Hı hı. Bizim Anadolu'da da yerleştirilmiştir bu kuralı. Ramazan'da bu bu üç alanda yani, hassasiyet göstermek önemli. Evet. Hatta bununla ilgili böyle az ye az yiyor, az konuş kuralı vardır. Hı hı. Yani bu da Ramazan'da mesela e, yemek azaltıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Yürürsüz konuşmayı azaltıyorsunuz, gıybeti, yalanı, kötücül, e, içimize kötü parça var, iyi parça var, her insanda var bu. Evet. Yani psikanalistik olarak da kabul edilen bir şeydir. Evet. İçimizdeki iyi parçayı büyütürsek iyi yönde geliştiririz. Kötü parçayı büyütürsek kötü yönde geliştiririz hayatımızı. Hı hı. Bunun için içimizdeki iyi parçayı büyütebilmek için bir fırsat oluşturuyor. Bu sosyal bir iklim oluşturucu. İnsan insan bunu tek başına yapmakta zorlanır. Ama Ramazan olduğu için ailece bunu yapar. Çocuklarla birlikte yapar. Ve, ve ve bir, şey, bir şekilde sosyal bir ibadet olduğu için de e, böyle durumlar başkalarını tanıma, e, başkalarının eksik e, ihtiyaçlarını görebilme, empati becerisini geliştirebiliyor. Hı hı. merhamet becerisini geliştiriyor insanda. Bu da e, bu duygular da insan için en önemli sosyal duygular. Tabii. Bu duyguları geliştirmek için Ramazan insan içimizdeki iyi e, parçayı, iyi de, değerleri hayatımızda iyi yönde gelişecek yerleri geliştirmek için önemli bir ay ve buna da ayrıca şöyle bir ödül var, bir kısa vadeli ödül var. Insana psikolojik sağlamlık kazandırıyor. Hı hı. Bu uzun vadeli ödül var, ölüm acısını kazanım sağlıyor insana. Yani ibadet anlamı yüklediği için insan o şeye, yani insanda çünkü acelecilik sabırsızlık duygusu hemen ve şimdi diyor. Hı hı. Ama aklını devreye sokarsa arkadaş bu hayat geçici bu biz dünyada sadece misafiriz ölümden sonra bir hayat var orada hesap verme duygusu var orada ya iyi, iyi hayatımızdaki iyiler çoksa doğru yaşarsak iyi bir hayat bizi bekliyor yanlış yaşarsak kötü bir hayat bizi bekliyor o halde ben hangi yanlışlarım varsa düzeltmem lazım diye insana ciddi bir o 15 kuralı kendini gözden geçirme kuramı için bir e, fırsat ayı diyebiliriz e, Ramazan. Hı hı. E bunu en güzel de hani geçmiş Ramazanlar denir ya aslında evet. geçmiş Ramazan değil. Hepimizin çocukluk dönemindeki o güzel Ramazanlar vardır. Hı hı. Hani hı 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 hı. Evde daha az tartışmanın olduğu daha çok ailenin bir araya geldiği insanların yüzünün güldüğü onlar özlüyor insan bilinç altından özlediği için. Tabii. Geçmiş dediği kendi geçmişindeki çocukluk dönemindeki güzel Ramazan hatıraları. Çünkü Ramazan'da suç 150'den fazla azalıyor. Bakırköy Kıyı Hastanesi'nin yaptığı araştırma var. Alkolistlerin %50'si Ramazan'da alkolü bırakıyorlar. Ve hmm. yani alkolün evli ailede olmaması demek çocuklar mutlu olması demek. Eşin mutlu olması demek. Tabii. Yani bunlar hepsi yani sosyal kazanımlar yani akıllı e, e, siyasetçiler, yöneticiler bu, bu desteklerler. Ta ki hı hı. insanlar kendilerine içlerindeki çocuk içlerindeki çocuğu içimizdeki çocuğu eğitiyoruz Ramazan'da aslında biz. Hı hı. hepimizin içinde bir çocuk var hemen olsun istiyor çabuk istiyor aceleci ve e, psikolojik sağlamlığı olmayan e, ama o çocukluğu e, içimizde hep çocuk parça vardır. Bu çocuğu hı hı. eğitmek için Ramazan e, iyi bir dönemdir diyebiliriz e, özellikle. Evet. evet, çok teşekkür ediyoruz efendim bize Rica katıldığınız ederim. için. Ee, bu arada Amerika Birleşik Devletler devletlerindesiniz. Evet, evet. Ona rağmen bize vakit ayırdınız. Kolaydır. de Konusu enteresan mesela bağımlılık konusunu tartış tartışıyoruz burada. Aha. Bağımlılığı yani bağımlılık tedavisinde de bu e, yapılan e, zarar algısı çalışmaları var. Hı -hı. Efe, zarar algısı ve sonuç bilinci çalışmaları var testleri, biz ölçek geliştirdik. Onlardan bahsedilecek. Yani bağımlılıkta yani özellikle kişi özel tedaviler, farmakogenetik tedaviler hı hı. onlardan bahsedecek. Bu bozulan genetin bu insanı nasıl düzeltebiliriz ile ilgili şeyler var. Konular konuşulacak. Onlar dolaylı olarak tabii bir konu bir dini lütfiyel değil ama kavramlar aslında dinimizde de olan kavramları burada insanlara nasıl öğretiriz diye tartışmalar evet. olduğu bu toplantı. Evet. Üstleniriz. Bize de bunların arasında vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz size. Hoşça kalın. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat